Herkese merhaba. Sizlerle beraber bu derste iki tane anotasyon göreceğiz. Bu, bu iki anotasyonu kullanarak bizler bir tane property dosyasını okuyup üzerinde işlemler gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi benim size anlatmak istediğim iki tane anotasyon şu arkadaşlar. Hatta şuraya yazayım. Şurada diyez koyup yorum satırı yapabiliyorsunuz. Birincisi PropertySource. Hatta şöyle PropertySource anotasyonu. İkincisi de value anotasyonu sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, ben burada bir PropertySource source anotasyonu aradan çıkartmak istiyorum. <laughs> Konuşamadım. Şimdi ben size şey demiştim ya, uygulama ayağa kalkarken Application Properties adına bir dosya arar. Bu standarttır. Bunun ismini değiştiremezsiniz. Eğer ki siz bunun ismini değiştirdiğinizde bu sefer PropertySource anotasyonu kullanarak spesifik olarak farklı bir isimle de okutabilirsiniz. Mesela hemen hızlı bir şekilde yapalım. Buraya geldim. Şurada F iki atıp ismini değiştireceğim ve app nokta properties olarak değiştirdim. Ve ben buradaki uygulamayı ayağa kaldırdığımda resource altında application properties'i göremeyeceğinden dolayı hata verecektir ve benim uygulamam kalkamadı. Şimdi ben bunu başarılı bir şekilde ayağa kaldırabilmek için şöyle bir şey yapacağım. Benim buradaki starter olarak işaretlediğim şu Spring Boot Applications anotasyonu ile işaretli olan sınıfıma gelip şunu diyeceğim. Bakın buraya geliyorum. PropertySource anotasyonunu kullanıyorum. Bunun da içindeki value'ya şunu vereceğim. Diyeceğim ki class path iki nokta üst üste app nokta properties. Ben bunu mesela gerçek hayatta da çok fazla kullanmıştım. Hep böyle gerçek hayattan size örnek veriyorum ki aklınıza bir şeyler canlansın arkadaşlar. Bu yaptığım hiçbir şey size boş şeyler öğretmiyorum. Yani normalde ben bu Spring eğitimini seksen doksan videoda bitirmeyi düşünüyorum. Bir başkası eğitim çekse beş yüz videoda da çeker, dört yüz videoda da çeker. Ama yarısı boş, yarısı fazlalık, hiç kullanmayacağınız şeyleri de dayatacaklar size. Ben bizzat sektörün içinden gelen biri olarak hep kullanacağınız can alıcı noktaları sizlere özellikle anlatmaya çalışıyorum. Çünkü vakit çok değerli. Kimsenin vaktini boş şeylerle çalmaya da gerek yok. Şimdi classpath iki nokta üstte app properties yaptığınızda bunun anlamı şu. Classpath dediğiniz zımbırtı sizin şuradaki dizinizi gösteriyor. Ben diyorum ki şu classpath'im, yani şuradaki dizinimin içerisinde benim şu resources altında app nokta properties diye bir dosyam var. Sen ayağa kalkarken oradaki property dosyasını oku ve uygulamayı o şekilde ayağa kaldır diyorum.
Ve bunu kaydedip uygulamamı tekrardan çalıştırdığımda bu isimle başarılı bir şekilde uygulamamı ayağa kaldırabildiğimi şurada Tomcat started on seksen portunda seksen seksende kalktığını görebiliyoruz. Benim size öğretmek istediğim ilk şey buydu. PropertySource annotasyonu kullanarak istediğiniz property dosyasını şu şekilde okutup uygulamayı ayağa kaldırabilirsiniz. Birinci anlatacağım şey buydu. Bir de şunu anlatacağım ben. Bu property dosyası içerisindeki şu özellikleri nasıl alabilirim? Mesela benim U R L, username, password değerlerine uygulama içinde ihtiyacım oldu. Nasıl alacağım ben bunları? Onu da şöyle alacağız. Bir tane class açacağım bir paketin içine. Buraya geleceğim. Bir tane paket oluşturacağım. Paketimin ismi configuration olabilir. Bütün konfigürasyonları burada yapacağım. Bunun içerisine de bir tane class açalım. Global Properties ismini veriyorum. Yani global, bütün uygulamanın property dosyalarını tutacak bir tane sınıf. Ve ben bu sınıfın içine geldim. Bir yandan da application properties şöyle alayım. Ben neyi almak istiyorum? Username almak istiyorum. O yüzden geldim buraya, string kullanıcı da diyebilirsiniz. Fark etmez, ismi önemli değil. Ben buraya username diyorum. Aynı olsun ki standartize ediyorum ama aynı ismi vermek zorunda değilsiniz. Password'ü de password alayım. Bir de U R L adresini almak istediğimi sizlere söylemiştim. String olarak U R L'i de alıyorum. Burada ikinci öğrenmemiz gereken anotasyon value anotasyonu. Sizler value anotasyonu kullanabilirsiniz. Lombok'taki değil, org nokta spring framework olanı seçmeniz gerekiyor. Buna dikkat edin. Geldim, bunu buraya import ettim. Ve bunun içerisine çift tırnaklarla diyez et şu diyez işaretini koyacaksınız. Süslü parantezler içerisinde burada U R L'i mi almak istiyorsunuz? O zaman buradaki U R L adresinin değerinin karşısındaki tam olarak şurayı kopyalamanız lazım. Buraya geldim. Şunu buradan kopyalıyorum. Bunu şu diyez süslü parantezler arasına yapıştırdım. Bunun bağlı olmuş olduğu şuradaki değeri sen al ve benim buradaki U R L değişkenimin üzerine koy dedim. Daha sonra value deyip ikincisine de aynı mantıkla tanımlıyorum. Username'in değeri neymiş? Username bu. Buradan kopyaladım. Bunu buraya yapıştırdım. Bunu da aldım. Buraya da koydum. Password için de benim bunu kullanmam gerekiyormuş. Mantığını anlamışsınızdır zaten. Çok basit. Burayı bu şekilde kaydettim. Şimdi bir tane hata alacağız. Onu göstereceğim size. Bir de benim buradaki değerlere erişebilmem için ne yapmam lazım? Bunu bir data ile işaretleyeyim ki getter setter'ları oluşsun. Ben şimdi mesela şöyle bir şey yapmak istiyorum. U R L, username ve password değerine dönen bir tane servis yazacağım. Kullanıcının bu bilgileri dönen bir tane servise ihtiyacı var veya benim uygulama içerisinde böyle bir servise ihtiyacım var. O yüzden geldim burada Controller'ıma geldim. Bir tane interface oluşturmayalım. Ee, oluşturalım mı? Nasıl yapalım? Oluşturmayalım. Çünkü konumuz burada mantı onu anlatmak değil. Direkt burada controller I M P L'nin içerisine bir tane class açacağım. Size bunun kullanımını göstermek istiyorum çünkü. Buraya ne diyelim? Ee, PropertySource, hatta buraya data mı desek? Property diyelim ya. PropertySource controller diyorum. Bir tane controller açtım. Ve bu controller'ımı REST controller request mapping ile REST slash e, ne diyebiliriz? A P I property dedim. İçine bir tane sınıf yazacağım. String public string get data source diyorum mesela. Data source bilgilerini bana dönen bir tane servis olacak bu. Bunu da geldim. Get mapping ile işaretliyorum. Bana data source'u getir diyorum. Bunu bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Bunun burada tanımını yaptım. Şimdilik buraya return null diyorum. Şimdi benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Benim şuradaki tanımlamış olduğum global properties'i bu gidecek, benim uygulamam ayağa kalktığında elindeki properties dosyasının şuradaki değerlerini okuyup buradaki değişkenleri dolduracak. Bendeki buradaki doldurmuş olduğu değişkenleri alıp benim burada kullanmam lazım. Şimdi sizin burada ne yapmanız lazım? Eğer ki bunu bu şekilde çalıştırırsanız hata alırsınız. Niye? Çünkü siz bunu tanımladınız. Bu değerleri setlediniz. Ama bu sınıfın Spring Container'da bir bean'i oluşmadı. Değil mi? Bunu bean'i oluşmazsa ben gelip bunu buraya enjekte edemem. O yüzden buraya geleceğim. Hiçbir şeye bakın ezbere yapmıyorum kafama göre. Bunu component anatasyonu ile işaretliyorum. Ben bunu component ile işaretlediğimde bunun Türkçesi şu. Kardeşim, sen uygulama ayağa kalkarken gideceksin, o uygulamanın bağlı olmuş olduğu property dosyasını okuyacaksın. Okuduktan sonra o property dosyası içindeki şu değerleri yakalayıp onun bağlı olmuş olduğu altındaki değişkene setleyeceksin. Artık bunlar doldu. Ve sen bu dolu olan Global Properties adındaki bean'imi Spring Container'da oluştur diyorum component'i kullanarak. Artık benim şu sınıfım burada oluşmuş oldu. Şuraya işaretliyorum kırmızıyla. Bakın burada oluştu. Daha sonra ben geleceğim, bunu burada enjekte edeceğim. O gidecek, bunu buradan alacak ve burada ben bunu kullanacağım. Geldim buraya. Private Global Properties'e ihtiyacım var. Global Properties dedim ve AutoWired'la bunu buraya enjekte ettim.
Daha sonra şöyle bir şey yapabilirim. Ee, bir JSON olarak da dönebilirim. Bir tip de tanımlayabilirim. Mesela geldim. Ne yapalım? Şu configuration içerisinde bir tane tip tanımlayacağım. Geriye response döneceğim ya. Ne diyelim? Data source diye bir tane class tanımlıyorum. Bunun getter, setter, parametresiz ve parametreli constructor olsun. Bu bizden bir tane U R L alsın. Bir username alsın. Bir de string olarak password alıyorum. Şimdi ben buradaki servisime diyeceğim ki sen geriye bir data source tipinde bir tip döneceksin diyorum. Data source'u oluşturalım burada. Data source. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama servis, repository hiçbirini yazmadık. Benim buradaki amacım bu property dosyasını okuyabilmek ve bunu buraya enjekte edip projenin herhangi bir stepinde kullanabildiğimizi göstermek. Sizler istediğiniz yerde bu şekilde bunu enjekte edip kullanabilirsiniz. Geldim data source'tan bir tane nesne türetiyorum. New data source dedim. Daha sonra data source'un içinde, bu arada bu niye hata verdi? Üzerine geliyorum. Tabii ki hata verir. Şuraya bir eşittir koymamışım. Geldim buradaki U R L adresime. Diyorum ki global properties içerisindeki get U R L adresini sana setliyorum. Data source'un U R L'ini de global properties'ten çektiğim, özür diliyorum arkadaşlar, set username yapacağız. Global properties'ten username'i alıyorum. Bu şekilde get username. Şunu bir tık kenara alacağım. Aynı şekilde data source içerisinden set password değerinde global properties password dedim ve buradaki data source'umu geriye dönüyorum. Şimdi uygulamamı bir debug modunda çalıştırıyorum. Buradan çalıştırırsanız debug'dan olur. Şu mayına benzeyen yerden çalıştırırsanız uygulama başarılı ayağa kalktı. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Uygulama başarılı bir şekilde ayağa kalktı. Ben direkt buradan isteğimi atacağım. Buradan da atabilirsiniz. İlla Postman kullanmaya gerek yok. seksen seksen REST A P I data source üzerinden, özür dilerim, property demişim. Property slash data source'a istek atarsan gelecek diyor. İsteğimi atıyorum. Bakın verilerim başarılı bir şekilde property dosyasından okuyabildim. Burada ne diyor? U R L, username, password değerlerini çiçek gibi aldım arkadaşlar. Mantığını sizlere anlatıp dersi bitireceğim. Şimdi sizler burada Spring uygulamanızı ayağa kaldırdığınızda Sizin Spring uygulamanız şurada tanımlamış olduğunuz property source'la şuradaki class path'teki app properties'i bulup uygulamadaki property dosyam benim budur ve bu property dosyasını okuyarak ayağa kalkacak. Tamam mı? Bu birinci step. Daha sonra sizin buradaki global property sınıfınız diyor ki ben o anki Spring'in ayağa kaldırmış olduğu, okumuş olduğu property dosyasını alıp o property dosyasının içinde şöyle bir tane özellik varmış. Ben o özelliği okuyorum ve şu değişkene atıyorum. Böyle bir özellik var. Ben bunu okudum. Bu değişkene attım. Bu değişkene attım. Artık benim bu değişkenlerim içi dolu. Ama bu sınıftan bir tane bean oluşması gerekiyor ki ben bunu istediğim yere enjekte edebileyim. O yüzden geldim bunun componentle işaretledim ki Spring Container'da bean oluşsun ve data ile işaretledim getter setter'ları olsun. Artık benim Spring Container'da bir tane Global Properties adında değişkenim var ve bu değişkenimin içindeki U R L, username, password değerlerim dolu. Daha sonra buradaki servis istek geldiğinde baba benim sana ihtiyacım var dedim. Seni gittim buraya Ottawa ile enjekte ettim. Enjekte etmiş olduğum global properties'in içindeki dolu olan değerleri data source adındaki class'ıma setleyip data source'u burada dönmüş oldum. Tamamen esprisi bu. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Sizin servisinizin içerisinde Student Service I M P L'ye geldim. Örnek veriyorum, bütün studentları çekerken tam olarak burada global property'ye ihtiyacınız var mesela. İhtiyacınız oldu. Tam burada. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Enjekte ettiğiniz yerin hiçbir önemi yok. O zaman geleceksiniz buraya. Şuraya enter yapıp buraya global properties'i alıp Autowire'la enjekte edip bu sınıf içerisinden buradaki global properties'i istediğiniz metotta, istediğiniz step'te, istediğiniz class'ta enjekte edip bunu uygulamanın içerisinde her yerden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Ama konteynerde bean oluşmuş sınıflar içerisinde kullanabilirsiniz. Bu global properties'i aldım. Save ederken de gelip burada kullanabilirim. Delete yaparken de kullanabilirim. Tercih sizin. Ben sadece burada bir tane controller üzerinde bunun kullanımını ve geriye döndürmüş olduğu değeri sizlere göstermeye çalıştım ki mantığını anlayabilirsiniz diye. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bunu gerçek hayatta kesinlikle ihtiyacınız olacaktır böyle bir şey. O yüzden bunu ayrı bir bölümde çekmek istedim. Bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.